Sen kimle geldin bebişko?
Konuşmak istemiyordum ama neyse.
Ya.
Bir de eşim, eşim şu kırmızılı.
Eşin nerede? Damat seni niye sürdük lan?
Konuşuruz.
Niye konuşuyoruz?
Avusturya'dan geldik.
Benim için.
O öyle, ben değil.
Sen benden nefret ediyorsun galiba.
Ya sana ben de onun gibi çok gıcık oluyordum. Böyle piç piç konuşuyordun. Sonra bu da gülmekten altına kaçıracak bir gece.
Sen kocandan da nefret ediyor gibi konuşuyorsun.
Ya çok gıcık oldum. Küfürlü konuşuyorsun, sonra dedim ki ya bu tam piçmiş dedim.
Teşekkür ederim hayatım.
Rica ederim. Sonra eşim dedi ki ya aşkım dedi. <laughs> Eşim de sonra bana dedi ki aşkım dedi, bak dedi gerçekten çok güzel, aynı senin gibi küfür ediyor dedi. Güzel Türkçe konuşmaya çalışıyorum, kusura bakmayın.
Çok güzel konuşuyorsun. Şimdiden çok ısındım sana, devam et.
Tamam. Sonra baktım böyle silikonlu kızları gömüyorsun, erkekleri gömüyorsun. Dedim la bu aynı ben.
Konuşunca cahilleşiyor. Bak ilk çok kültürlü başladı, gitgide evet.
Sonra bir baktım olmuş öğlen on iki, hep birlikte seni bakıyoruz.
Kaçtan on ikiye kadar?
Ben sabah beşten, o ara oğlum bile geldi. Anneciğim bu kim dedi. Boş ver oğlum, piç bu dedim.
Beni bu kadar güzel övmeniz çok güzel.
Rica ederim.
Adı neydi?
Mehriban.
Bir alkış!